Sol taraftaki limitten başlayalım. Şimdi burada bir dediğimiz zaman bir kritik bir nokta değildir. Dolayısıyla fonksiyonda değer hesaplar gibi limit hesaplayabiliriz. bir yazdığımızda burası f bir çıkar. F bir de sıfırdır. Aynı şekilde f ikiye baktığımız zaman iki birde tanımlıdır. Daha doğrusu iki değeri için bir çıkar. Dolayısıyla f iki değerinin bir olduğunu söyleyebiliriz. Sağ tarafa geldiğimizde ise burada bileşke fonksiyon vardır. ikinin sol tarafındaki fonksiyona baktığımızda bu bir doğrudur. Burası x bölü a artı y bölü b eşittir bir şeklinde. Eksenleri kestiği bilinen yerlerin doğru denklemi yazacak olursak buradan y eşittir eksi x artı bir şeklinde doğru denklemi vardır. Bunun kendisiyle bileşkesi isteniyor. Eksi x artı biri alıp eksi x artı bir şeklinde x yerine yazarsak bir eklediğimiz zaman burası x eksi bir artı birden bu sefer de x çıkar. Yani burada fonksiyon otomatikman y eşittir x gibi olacak. ikinin sol tarafına baktığımız zaman ikinin sol tarafında iki değeri vardır. Dolayısıyla buradan iki buluruz. A eşittir iki çıkar. Doğru cevap B seçeneğidir.